Günleri, ayları, yılları say. Bir tek seni sevdim, o karardaydım. Sen Leyla, ben Mecnun, olmaz olaydı. Yollar.
Bir şey soracağım. Şimdi at, inek, koyun, üçünün yediği ot, boku farklı. Neden?
Ne, ne
Sordum.
Bu nasıl bir sevda böyle düşman başına? Gecem gündüzüm karıştı, döndüm şaşkına. Bir baksın hele gözüne, kara kaşına. Yandım eyvah eyvah.
Seksen dokuz, doksan, doksan iki. Bir kolda durursun.
Aha.
Ah, parmaklarına durursun.
Конечно.
Maşallah maşallah. İlham dostun görmesin bunu. Ne dursun he?
İlham dostum ben kolsuz oluyorum.
Aha, aha maşallah maşallah. İlham dostun görmesin.
Ağır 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 ağır.
Geçenlerde bir ayakkabı aldım. Ayakkabıcı dedi ki e, abi dedi ilk hafta sıkabilir dedi ayağını dedi. Ben de ilk hafta giymedim.
Dört tarafı kareyle kaplı yer. Deniz. Bir küçüğü. Göl. Bir küçüğü. Aaaa! <laughs> Leğen. Pas.
Onun Allah belasını versin abi. doksan beş aldım, altmışa indirdi. Böyle bir şey var mı? Neymiş, kopya çekmişim.
Çektin mi?
Çektim abi.
Anne. Kız arkadaşım nerede benim?
Ananın amında. Ananın amında kız arkadaşım.
Ee, şeyindeymiş işte aslında.
Bana da inşallah bir şeyler kalır, sonrasında ben de yerim. Çünkü çok acıktım şu an.
Oğlum yarın akşam çok eğlenceli.
Çok eğlenceli olacak oğlum.
Lan ne geleyim lan?
Abi sen evlisin, olmaz.
Lan izin aldım oğlum, izin aldım ya.
Vallahi kaçacağım ben, en sonunda bu evden kaçacağım yani. Kaç gel kanka bize. Müge Anlı sezon finaline girsin öyle. Buluyor, ne yapayım?
Bu telefonu İzmit tramvayında buldum. Telefonun değeri yaklaşık üç bin lira. Amına kodumun oğlu, biraz dikkat etsene. Ba anana babana da mı acımıyorsun?
Sen ya bu trip mi atıyor bu, Allah Allah. Sen sen trip mi atıyorsun sen?
Sanki bir...
On tane şey söylüyor. Dokuzu yalan, biri de şüpheli.
Arabası uçan tenike, tüp taktırmış az yaksın diye. Dolaşıyor Çorum'u Çankırı'yı, bizim alemci Ali dayı. Ali dayı, Ali dayı, gece değildi.
Efendim, gelecek nesillere bir öneriniz var mı?
Gelmesinler. Gelmesinler, gelmesinler.
Bünyamin seviyor musun? Sesli söyle Bünyamin.
Yok.
Sevmiyorsun değil mi? Al işte sevmiyor.
Seviyorum ama
Urfa sana küsmüş.
Çok iyi olmuş ama anam avradını sikeyim. Ayağını amına koymuşsun avradını sikeyim hocası.
Geçmiş olsun. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Allah razı olsun senden de.
Sizin güzel yapmışsınız.
Çok güzel yapmışsın. O yapar da iyi yapmaz.
Ameliyat yapmışsın.
La bak bana el artistlik ama. Sen benim kim olduğumu biliyor musun lan? Yo kimsin? Ben Bağcılar çocuğuyum. Ya biz orospu çocuğu.
Aileye karşı büyü yapılmaz. Sana seker. Ah tüpçü geldi.
Anan sikeyim.
Ah tüpçü.
Anne.
Bilerek
Ulan Berkcan Güven. Senin gibi tişörtümüzde Amerikanya bayrağı taşımıyoruz yeğenim.
Kemal. Tişörtünde ne yazıyor bir baksana Allah için.
Kemal U S A yazıyor. Kemal. Pardon. Özür dilerim.
İsa Musa sen bizi kutsa.
İyi akşamlar. Ya ben şimdi arkanızdan yürüdüm sizin de korkmayın diye önünüze geçeceğim. Oradan yürüyeceğim rahat.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Rica. Ama istersen sen benim kadınım ol, ben senin yanında yürüyeyim. Ne diyorsun?
Ne diyorsun sen?
Ne diyorum ben ya? Alayım ben seni götüreyim bana diyorum yavru. Ne diyorsun?
Ay kimse yok mu ya?
Ben varım ben, gel. Ne bağırıyorsun ya? Ben varım, alayım ben. Güzel.
He? Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak. Şerefsiz.
Sen kimsin terbiyesiz?
Aga niye kafamızı eğelim? Biz dik baş yürüyoruz ya.
Abi ne zaman bırakacaksınız? Evi parkı döşeceğiz o benim.
Yüklü miktarda uyuşturucu ele geçirildi.
Yüzyıllardır Kara Fuat denen köpeğin soyunu kurutmak için yaşadım.
Bana ne amına koyayım?
Ne demek bana ne amına koyayım? Yüzyıllar oldu diyorum.
Elif uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa diyorum. Ne? Ne? Ne?
Voleybolcuyum ben.
Ben çok iyi takip ederim.
E beni tanımadınız.
Vallahi yüzden çıkaramadım bakayım. Aa, Vakıfbank'tan Fatma.
Ne?
Mutluluğun formülü nedir sizce?
Ne mutlu? Ne mutluluğu? Anlamadım ki.
Mutlu olmanın formülü nedir?
Onu benimle karı bilir. Sen ne bileceksin ki?
İkiden altıyı çıkar ne oldu? E beyin amı oldu. Ne diyorsun lan? Abi.